Size ufak bir sır vermek istiyorum. Bunları yaparsanız zaten muhteşem bir oyuncu olabilirsiniz. Çünkü burada çok para var ve insanlar bunu biliyor. Çünkü o kadar korktum ki. Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Beni tanımayan varsa önce kısa bir şekilde kendimi tanıtayım. Ben Buse Kara. Uzun adıyla Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuarı Oyunculuk Bölümünden mezun oldum. Yıllar önce diyelim, geçelim. Ve tiyatrolarda, dizilerde, filmlerde yer aldım. Hala da alıyorum. on iki yıl boyunca da bütün yaştaki bireylere oyunculuk ve drama dersi verdim. Ve şimdi buradayım sizlerle bugün konservatuar sınavlarına ya da oyunculuk bölümlerine nasıl girebilirsiniz, neler yapmanız gerekiyor onları anlatacağım. Çünkü bu bana çok fazla sorulan bir soru. Bu arada oyunculukla ilgili birçok şeyi anlattığım, sizin de izleyerek beğendiğinizi söylediğiniz bütün videoları da yukarıya bırakıyorum. Oradan lütfen izleyin hepsini. Teşekkür ederim izlediğiniz için, beğendiğiniz, yorum yaptığınız için. Çok uğraşıyorum sizlerle buluşmak için. O yüzden çok değerli yorumlarınız. Bu cümlenin yüklemi nerede? Ne zaman yüklemi koyacağım? Şimdi koyuyorum. Teşekkür ediyorum. Hadi bakalım videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar bu videodaki şeyler tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunların hepsi benim fikirlerim. Ama bu videodaki şeyleri yapıp da başarılı olan birçok öğrencim olduğunu da söylemek isterim sizlere. Öncelikle size oyunculuk bölümlerine girmeniz için yapmanız gereken şeylerden bahsedeceğim. Ama bir de arkadaşlar o özel oyunculuk okulları, atölyeleri var. Üniversitelere bağlı olmayan. Onlarla ilgili de ufak bilgiler vereceğim ama şu anda bugün odaklandığımız şey üniversitelerin oyunculuk bölümleri, konservatuarlara nasıl gireceğimiz, neler yapmamız gerektiği üzerine olacak. Aşama aşama anlatacağım size. Şimdi şartlar nedir? Ne yapmanız gerekiyor? Bir, liseden mezun olmanız gerekiyor. Daha sonra üniversite sınavına girmeniz gerekiyor ve çoğu okul için üniversite giriş sınavının barajını aşmış olmanız gerekiyor. Bazı üniversiteler benim öğrencilerim akademik olarak da daha başarılı olsun istediği için bu baraj puanının daha üzerinde bir puan belirleyebilir. Peki bu okulların sınavına nasıl gireceksiniz? Şöyle ki bu okullar bazı sınav tarihleri açıklarlar. Bu sınav tarihleri bir hafta sürebilir, daha fazla ya da daha az sürebilir. Çünkü birden fazla aşamada oluyor genellikle okulların sınavları ve web sayfasında yayınlar. Siz hangi okula girmek isterseniz, ki birazdan nasıl okul seçebileceğinizi de anlatacağım. Bu okulların web sayfasına giriyorsunuz. Daha sonra başvuru için okullara başvuruyorsunuz ve direkt kendiniz başvuru yaptıktan sonra sınavın gelmesini bekliyorsunuz. Bütün sınav tarihleri, bütün sınav koşulları, işte baraj puanından mı sizi alacak yoksa daha fazlasını mı isteyecek, hepsi okulların web sayfalarında yazar. Onlara girip bakmanız yeterlidir. Peki Okulu nasıl seçeceğiz dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi öncelikle tabii ki okumak istediğiniz şehir çok önemli. Ama benim size tavsiyem o okulun öğretmenleri, bölüm başkanı nasıl bir eğitim sistemi belirlediği, bu gibi şeyler kesinlikle çok daha önemli benim için. Bu konuda da arkadaşlar şimdi okullar çok hızlı bir şekilde hocalarını da değiştirebilir, işte bölüm başkanları da değişebilir. O yüzden ya o anda okulda okuyan birini bulursanız ona sorabilirsiniz ya da son zamanlarda mezun olmuş bir arkadaşınızı ya da işte bir tanıdığınızı bularak ona sorular sorabilirsiniz. Bakın bakalım kendi istediğinizle o okulun size verecekleri birbiriyle örtüşüyor mu? Bir yandan da arkadaşlar şimdi bu okullara girerken on yedi on sekiz ortalama yaşlarında olacağınız için ya da birazcık daha büyük, fikirleriniz mutlaka yolda değişecek. Mesela bana bakalım. Ben bu okul sınavlarına İstanbul'da girmeyi tercih etmedim. Neden? Çünkü dedim ki ya İstanbul'dakiler dizilerde oynuyor. Ben dizi oyuncusu mu olacağım? Benim dedim alakam yok yani. Ben tiyatro, ben devlet tiyatrosunda olacağım dedim. İstanbul'daki okulların sınavlarına girmedim bile. Ankara'daki iki okula ve Eskişehir'e girdim. Ve bakın bakalım şimdi neredeyim? Neler yapıyorum? İstanbul'dayım ve kamera önünde işler yapıyorum arkadaşlar. Yani bunlar çok değişecek. O yüzden önemli olan kendiniz. Bunun vurgusunu daha sonra tekrar yapacağım. Bu arada arkadaşlar özel üniversiteler de var tabii ki. Ee, bu okullar çoğu zaman size burs da verebilir. Mesela Bilkent gibi bir okula giriyorsanız eğer sizin maddi durumunuza ve yeteneğinize bakarak farklı oranlarda işte yüzde yirmi beş, yüzde elli burs gibi burslar alabilirsiniz ya da e, okul hayatınız boyunca başarılarınıza bakılarak bu burslarınız azalabilir ya da artabilir. Özel üniversiteler gerçekten özel yetenek sınavıyla aldıkları öğrencilere bu gibi e, güzellikleri bol bol yapıyorlar. Peki şimdi asıl yere geldik. Bu sınavlarda neler soruluyor? Tiratlar, monologlar, parçalar. Bunların üçü de aynı şey. Ben parça diyeceğim şu anda. Parçalar soruluyor. Şarkı hazırlamanız gerek, şiir hazırlamanız gerek. Bazen arkadaşlar fıkra bile soruyorlar. Fıkra bile hazırlamanız gerek. Genel kültür sınavı oluyor. İşte bu öğrenci neler biliyor, ne kadar neleri araştırıyor, okuyor, onlara bakılıyor bu sınavlarda. Üç parça, bir komedi, bir dram, bir de yedek parça hazırlıyorsunuz. Sınava gidiyorsunuz. Bitti mi? Bitmedi. O, çünkü onların da size soracağı şeyler var. Mesela hareket, dans diye de geçer. Beyin beden koordinasyonunuzu ölçecekler. Vücudunuz ne kadar yatkın. Bu gibi şeyleri ölçecekler. Onun dışında dediğim gibi genel kültür sınavı olur çoğu okulda, bazılarında olmaz. Onun dışında müzik kulağınıza bakacaklar, sesinize bakacaklar, şarkınızı dinleyecekler ve doğaçlama yeteneğine de bakacaklar arkadaşlar. Size o anda bazı doğaçlamalar verecekler ve sahne üzerinde o anda yapmanızı isteyecekler. So- çoğunlukla sözsüz olacak bunlar.
Bu arada tabii diksiyonunuza da bakacaklar. Yani her şeyinize bakacaklar. Ama tabii ki söyleyebilirim ki bu birazcık zor bir süreç, yani sınav süreci. Ama arkadaşlar size ufak bir sır vermek istiyorum. Aslında bu kadar çok şeye bakıyorlar ya bu hocalar. Görmek istedikleri şey şu. Çok fazla duyacaksınız bu sözcüğü. Aslında bir hamur arıyorlar. Yani ne demek? Sert olmayan, o eğip bükecekleri zaman, yeni bir şey yaratmaya çalışacakları zaman çat diye kırılmayacak. Böyle yavaş yavaş onların size verdiği bilgileri, her şeyi güzelce alıp uygulayabileceğiniz hazır bir beden ve bir zihin arıyorlar aslında. Tabii ki yeteneğiniz de çok önemli ama onların sizde yaratacakları değişikliklere, sizde, size öğretecekleri şeylere hazır bir beden ve zihin ve sizin o isteğiniz, o ateşiniz birçok şeyin önüne geçebilir. Yani kendinizi böyle germek, kasmak, yani hazır mısınız abi? Siz o sahneye çıktığınızda zaten uzun süredir muhtemelen hazırlanıyordunuz ve artık bitti. Şimdi kendinizi gösterme zaman. Böyle söylemesi çok kolay. Kolaysa sen yap dediniz. Yaptım tabii ki. Gerçekten çok zor bir dönemde. Ben ağlayarak kaçtım e, sınavdan. Çok sevgili <laughs> arkadaşım, şu an neyse adını söylemeyeyim. Şu anda hepinizin tanıdığı ve izlediği e, muhteşem başarılı bir insan. Beni sahneye arkamdan ayağıyla iterek geri soktu. Çünkü o kadar korktum ki ve şu an o okuldan mezunum. Yani ağladım, zırladım ama hocaların baktığı şey orada başka bir şeydi. Ve ben onu onlara verebildim ki mezun oldum o okuldan başarıyla. Şimdi en önemli kısım tiratlar, yani parçalar olarak görünse de öbür kısımları da gayet önemli bu sınavın. Parçalar, tiratlar bunlar nedir arkadaşlar? Bir tiyatro eserinde karakterin tek başına oynadığı bir iki dakikalık sekanslardır. Kendi kendine konuşuyor da olabilir. Karşısındaki karaktere ya da karakterlere karşı konuşuyor da olabilir. Şöyle uzun uzun hani tek başına konuşulan şeyler göreceksiniz eserlerde. Onlar işte bizim parçalarımız. Onlardan hazırlayacağız. Bir tane klasik se- seçebilirsiniz. Yani bin dokuz yüz kırktan öncesi işte bu Shakespeare'ler, Molière'ler falan. Parçanız çok biliniyor olabilir. Aşırı herkes tarafından oynanıyor olabilir. Bunun iyi olduğunu da söyleyenler var. Hayır asla yapmayın diyenler de var. Ben iç sesinizi dinlemenizi ve hangisini daha iyi aktarabildiğinizi, gösterebildiğinizi hissetmeniz üzerinden bir seçim yapmanızı tavsiye ederim. Ve bu parçaları bulmak zor olacak tabii ki. Onun için bol bol tiyatro eseri okumanız gerekiyor arkadaşlar. Burada, burada bazı kısa yollar da var tabii ki. Mesela bu parçaların hepsinin bir arada olduğu böyle monologlar kitapları var. Onları çok tavsiye etmiyorum. Çünkü onlar çok daha böyle dışarıdan bakmanızı sağlayacak parçaya. Yani çok daha tek boyutlu olarak algılayabilirsiniz. Çünkü orada çok sınırlı bilgi var karakterle ilgili. Yani onu oynamanız için. Diyelim ki seçtiniz, tamam mı, onlardan bir tanesini. O zaman mutlaka o karakterin bulunduğu oyuna gidin. Oyunu çılgınca araştırın ve yazarını mutlaka araştırın. Hem karakterle ilgili çok boyutlu bir e, evrene girmiş olacaksınız, daha iyi anlayacaksınız. Hem de Jüri size o karakter ya da yazarla ilgili bilgi sorabilir. Diyelim ki hadi hiç tavsiye etmem ama Yılmaz Arıkan'ın arkadaşlar bu tarz kitapları var. Bu parçaları bulmak için belki de bulduğunuz bir şeyi sevdiniz. Sonra gidip onun asıl eserini alıp dediğim gibi okumayı unutmayın. Bir de arkadaşlar zorunlu parçalar var. Okullar size bir iki hafta önceden verebilir, bir ay önceden verebilir ya da direkt sınavın olduğu gün bile size bir parça verip hadi bunu oyna ezberle bakalım diyebilir. Burada yine gerilmenize çok gerek yok. Ben işte o ağlama kısmını orada yaşamıştım. Çünkü parçayı çok iyi ezberlediğimi sanıp on dakikada heyecandan unutmuştum. Herkese verilen o parçayı jüri diyor ki bu nasıl yorumluyor acaba? Onu görmek istiyor. Yani başkalarından olan farklılıklarınızı görmek istiyor. O yüzden aslında o parçayı nasıl ele aldınız, siz ne kattınız, sizin hayal gücünüz ne, sizin sınırlarınız nereye kadar gidebiliyor onu görmek. Dediğim gibi bu sınavlar zorlu süreçler arkadaşlar. O yüzden bazı kurslar göreceksiniz ya da özel hocalar göreceksiniz destek almak için. Evet, bunu kesinlikle yapın ama lütfen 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 o kişilerin ya da kurumların sadece ticarethane mantığıyla çalışmadığına emin olun. Çünkü burada çok para var ve insanlar bunu biliyor ve sizi neyse anladınız siz onu. O yüzden onu iyice araştırın. Bu kurumların ya da kişilerin sınavın diğer kısımları var ya, oralara da size hazırladığından emin olun. Çünkü dediğim gibi sınav sadece parça oynamaktan ibaret değil. Şimdi paralı bazı özel okullar var. Üniversite niteliğinde olmayan oyunculuk atölyeleri. Bunlarla ilgili çok bilgi veremiyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla ve de bazılarıyla ilgili gerçekten hiç iyi şeyler duymuyorum. O yüzden bu konuda doğru kişi bence ben değilim. Araştırın. Eğer öyle bir eğitim almak istiyorsanız araştırın. Ama şunu diyebilirim ki arkadaşlar, hiç o sevmediğiniz ücra köşedeki, uzak şehirdeki okula da gitseniz, en iyi okulda da okusanız, bu özel oyunculuk kurslarında da okusanız, hiçbir okul okumasanız da çok iyi bir oyuncu olabilirsiniz. Bu tamamıyla sizden geçiyor. Eğer kendinizi geliştirmeye devam ederseniz, sürekli okursanız, izlerseniz, yani oyunculuğu geliştirmekle ilgili çok çok fazla kaynak var ve sürekli olacak ve çok fazla fırsat da olacak ve tecrübe kazanırsanız, biraz tırmalamak gerekiyor. Bunları yaparsanız zaten muhteşem bir oyuncu olabilirsiniz. Yani dediğim gibi okula gitmenize gerek bile yok. Bununla ilgili de videolar yapmıştım. Oyunculuk işleri dosyasına bakın lütfen. Yani bu videoyu mesela izliyor olmanız zaten sizin bir şeyleri araştırdığınızı, hani daha iyi nasıl yapabilirim diye araştırdığınızı gösteriyor ya. Evet, bu işte burada devam edin. Çünkü kendinize katacağınız her şey mutlaka sizi daha çok geliştirecek ve o sınava da giriyorsanız eğer zaten jürinin görmek istediği en büyük şeylerden biri de bu ateş ve bu heves. Ve eğer gerçekten istiyorsanız arkadaşlar ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci yılda bile kazanabilirsiniz. Emin olun benim çok uzun yıllar oyunculuk sınavlarına girip uzun yıllar sonra kazanıp şu anda çok başarılı oyuncu arkadaşlarım var.
O yüzden dediğim gibi okullar, yıllar, hocalar, o size bunu dedi, o yeteneksiz dedi bilmem ne. Eğer siz kendinize güveniyorsanız, inanıyorsanız ve kendinizi orada görüyorsanız o zaman bunun önüne kimse geçemez. Aileleriniz, neyse o konuya hiç girmeyeyim ya şimdi, oradan sıkıntı çıkabilir. Size güveniyorum, inanıyorum. Umarım çok güzel bir sınav döneminiz olsun ya da neyi seçiyorsanız çok güzel geçsin, çok başarılı olun. Beni de desteklemek için bu videoyu beğenin, paylaşın, zili açın, arkadaşlarınıza gönderin, yorum yapın aşağıya. Hangi okula girmek istiyorsanız. Yıllar sonra açıp bakarsınız. Oldu mu, olmadı mı, neler oldu? Bütün başarılar, en güzel öğrencilik hayatı, oyunculuk hayatınız istediğiniz gibi olsun. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Hoşça kalın.